Merhaba, Detay Video kanalı aboneleri, izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Braun'un CKP serisi lazer epilasyon cihazını inceleyeceğiz sizin için. Cihaz bu şekilde bir kutuda geliyor. Şöyle. Şuralarında mühür var. Şurasında yine mühür var. Böyle bir paketle geliyor. Bandrolünü şuradan açıyorum. Bu şekilde kapağı çıkartıyorsunuz. Şöyle bir kutu içinde çıkıyor çantası. Cihazın kutu içeriği bir adet çanta, Braun'un çantası, bir adet kullanım kılavuzu, garanti belgesinin olduğu kart, bir adet de yine Türkçe içerik var mı bakayım. Bu garanti belgesinde Türkçe içerik yok. Kullanım kılavuzunda Türkçe içerik yok. Ama şu evrak üzerinde evet, Türkçe içeriği burada var. Ya iki kitapçık var. İkisi büyük ihtimal bir tanesi farklı ülkeleri içeren bir garanti belgesi. Bir tanesinin içinde de 53. sayfada Türkçe şey var. Kullanım kılavuzu var. Şöyle çeviriyorsunuz. Sayfalar çeviriyorsunuz. Şu şekilde garanti şartnamesi. Ardından da şurada garanti belgesi var. Tabi siz bu evrak değil de ürünün faturasının üzerinde yazan tarihten itibaren garantisi başlamış oluyor cihazın. Yani burasının dolu olması çok önemli değil. Sadece 53. sayfadan başlıyor. 62. sayfaya kadarlık bir bölüm yapmışlar. Tekrar bakayım. Aynen. 53'ten 61. sayfaya kadar bir şey var. Cihazın içinden de kutusundan başka bir şey çıkmıyor. Şu şekilde yine fermuarlı bir çanta yapılmış. Açtığınızda <clears throat> bu şekilde çantanın içerisinde cihazı görüyorsunuz. Bir adet başlık var. Bir adet şöyle cihazımız kablo ünitesiyle birlikte.
Bir adet Gillette Venus. Burası tabi açılmamış bir ambalajda. Siz açıyorsunuz. Şu şekilde de bir jilet başlığı var. Bir tane kablosu var direkt adaptörü takmak için. Geri kalan çantanın içi yine boş. Bu çantayı tabi seyahatte falan yanınızda rahatlıkla götürebilirsiniz. Şık da bir çanta. Bu kablosunun uzunluğu 1.8 metre. Burasının uzunluğu da 2,5 yok 2 metre. 1.2 metre bu. 2 metrede yakında bu kablo uzunluğu var. Cihaz bu şekilde gördüğünüz gibi. Direkt atım başlık şeyi şuradan üst tuştan basarak yapıyorsunuz. Buradan da şeyi ayarlıyorsunuz. Atış şeyine, hız derinliğine. Cihaz bu şekilde. Bununla ilgili ayrıntılı tanıtımımız olacak. Sadece kutu içerik üzerine bir video çektik şu an. Cihaz Braun'un yeni çıkan bir serisi. Cihazda totalde atış şeyi sayısı 300.000 atış veriyor. Yani gayet iyi bir cihaz. Bunun tanıtımını, tabii ürünün özelliklerini, teknik özelliklerini size ayrıntılı ileteceğim. Özür diliyorum. Atış sayısı 400.000 atış sayısı var bu cihazda. Bir model daha vardı 300.000'de, onunla karıştırdık. Birbirine benziyor. Bu cihaz 5137 Paris Lüleburgaz 5137 modeli bunun. Bunun tabii aynı seriye benzer farklı modelli kodlu ürünler de var. Bu bizim şu anda kutu açılımını yaptığımız cihaz 5137 400.000 atış sayısına sahip bir cihaz. Yine ayrıntılı teknik özellikleri de ürün videonun alt kısmında da size ileteceğiz. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Ürünle alakalı yine bir sorunuz olursa ilettiğiniz takdirde memnuniyetle size dönüş sağlayacağız. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.